Koronavirüs tatil tercihlerini de değiştirdi. Pek çok aile kalabalık oteller yerine villa tatilini tercih ediyor. Kiralık villalar virüs riskinden uzak tatil imkanı sunuyor.
Havuzu, bahçesiyle özel yaşam alanı sunuyor. Son dönemde daha çok rağbet görüyor.
Havalar ısındı, pandemiyle geçen bir yılın stresini atmak için gözler tatil bölgelerine çevrildi. Virüsten uzak ve izole bir tatil yapmak isteyenlerin tercihi ise bu villalar oluyor.
Villa turizmi bir yılda 12 kat büyüdü. Temastan uzak bir tatil geçirmek isteyenler kiralık villalara akın etti.
Villa turizmi daha da canlandı pandemiden sonra. İç piyasadaki mecburi istikametin villalara kaymasıyla arttı ve şöyle söyleyebilirim, hani yer bulmakta çok zorlanıyoruz.
Villaların tek özelliği izole olmaları değil, konforu artıran başka detaylar da var.
Villada tatilciler için birçok detay düşünülmüş durumda. Örneğin içinde bulunduğumuz bu saunada 5 kişi aynı anda rahatlıkla ter atabiliyorlar.
Her bütçeye uygun villa mevcut. Küçük aileler için seçenekler var. Lüks isteyenler de aradığını bulabiliyor.
Villa talipleri için tabii istediği kişi sayısına göre değişir. Havuzlu havuzsuz olmasına göre değişir. Deniz manzarası ister, ona göre değişir.
6 oda, 2 salon ve 4 lavabosu olan bu villa 14 kişilik bir aileyi de rahatlıkla ağırlayabiliyor.
Virüs tedbirleri de ihmal edilmiyor.
Virüsten uzaklaşmak için tercih edilen villa tatillerinde pandemi önlemleri de dikkat çekiyor. Görmüş olduğunuz havuzun düzenli bir şekilde ilaçlaması gerçekleştiriliyor. Geniş bahçe alanında da çim bakımı düzenli bir şekilde aksatılmadan yapılıyor.
Misafir çıkışından sonra komple villaların virüs için dezenfektanı yapılır. Komple villalar elden geçilir ve tabii bu çarşaf, havlu, umumi kullanılan şeyler komple yenilenir, sıfır olarak yerleştirilir.